Kız ayaklarımı koparttın. Dur diyorum sana.
Dün gecenin hesabını sormadan, o cadı bana ne yapmış öğrenmeden durmayacağım babaanne.
Ben de sana bu kadına bulaşma diyorum ama lafımı dinletemiyorum. Bırak. Ne yaptıysa yaptı bu kadın dün gece sana. Bak bebeğin sapasağlam karnında.
Ya ben de sana diyorum ki, bu kadın dün gece bana bir şey yaptı, bir şey. Anlamıyor musun babaanne ya?
Kızım, bizim dişimiz bu kadını kesmez diyorum. Kızım bak, bu kadınla olmaz bu iş. Ha? Onunla kol kola girsen de olmaz, saç saça girsen de olmaz. Bizim istikbalimiz kadında değil, adamda. Gel, bulaşma şu kadına. Agah Bey'in yolunu gözleyelim. Geldiği gibi müjdeyi ver.
Müjde falan yok. Anladın mı? Müjde falan yok. Ben ne yaptığını öğrenmeden müjde falan vermeyeceğim.
Tamam.
Cevap ver. Özür dileriz. Biz aşık olduk.
Kapıyı kapat. Dün gece bana ne yaptın? Dün gece bana ne yaptın cadı?
İlaçlarla ilgili terslik olabilirmiş. Ben sizi gerçekten doğru mu anlıyorum? Siz kimsiniz de benim işime karışıyorsunuz? Haddinizi bilin. Karşınızda profesör var sizin.
Amacım işinize karışmak değil. Ama bu ilaçların ona iyi gelmediğini görüyorsunuz. Ya belki başka bir tedaviye.
İsterseniz diplomamı vereyim, tedavisini de siz yapın.
Cemre ne oluyor kızım?
Lütfen hanımefendiyi dışarı çıkarın. Bundan sonra hastamla ilgilenirken kendisini ayağımın altında istemiyorum.
Duydun mu doktor beyi?
Duydum. Gayet iyi duydum.
Ay sinirim bozuldu. Otel odasında kürtaj fantezi. Uuu, sen gerçekten değişik bir modelsin.
Sen bana bir şey yaptın. Ben hepsini hatırlıyorum. Hem benim kimliğim bile ortada yok.
Ah dur unuttum. Söylemeyi unuttum. Odada düşürmüşsün. Operasyon sırasında yaşın tutuyor mu diye baktıysak demek.
Gül sen gül. Gül. Sen bana ne yaptığını itiraf etmeyeceksin. Ama her ne yaptıysan yap. Yap. Senin yaptığın vız gelir tırıs gider, anlıyor musun? En son ben güleceğim ama. Hatta ne zaman güleceğim biliyor musun? Kocana müjdeyi verirken güleceğim. Beni nasıl oyaladığını da, dün gece neler yaptığını da kocana anlatırken senin gibi böyle kah kah güleceğim ben. Ben artık senin keyfini falan bekleyemeyeceğim. O babalık testinin sonucunu al.
Al. Al işte. Babalık testinin sonucu. Evet. Karnında oğlumun bebeği. Ve sen artık başımın tacısın. Güzel gelinim benim.